Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle merhametlidir, ikram edendir, nimetinden bol bol verendir. Rahman Rahim olarak. Evet, insanoğlu büyük bir yanılgıya düşerek her şeyi maddi gözüyle görmek ve anlamak ister. Gayb görünmeyen alemlere inanmaz. Ve böylece yeniden yaratılışın da olacağına ihtimal vermez. Oysa Allahu Teala bizlere hayatımızda ayetlerini, işaretlerini göstermektedir. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim'de sürekli hiç akletmez misiniz? Düşünmez misiniz? Hatırlamaz mısınız? Gökleri ve yeri ikisi arasındakileri yaratan Rabbinize yönelmez misiniz? Sürekli böyledir. Tekrar tekrar. Bakın bakalım hayatınıza. Yeniden yaratılışa inanmayanlar. Her gece yatağa yatarken mezara girer gibi yatağa girmiyor musunuz? Ölmüyor musunuz uykunuzda? Ve sabah uyandığınızda yatağınızdan kalkarken mezardan dirilişin birer provasını yapmıyor musunuz? Dirilerekten. Ve Allah'ı beden gözüyle görmek isteyenler, Firavun gibi, onu yeryüzünde kendi gözüyle karşısında görmek isteyenler ve gökyüzünde uzay araştırmaları yaparak görmek isteyenler, aklınızda ve kalbinizde bu dünyada gaybten, görmeden inanmak zorundasınız. Bunu kabul edin. Allahu Teala görünmeyen gözümüze, ancak aklımıza varlığı kesinlikle reddedilmeyecek şekilde işlenmiştir. Ve hesap gününde ahirette cennete girenler Rablerine bakacaklar. Nazar ederler diyor. Görecekler yani. Dünyadayken Allahu Teala'yı beden gözüyle görmek isteyip de inanmayanlar hiçbir zaman Allah'ı göremeyecekler. Akılla, kalbiyle değerlendirip inanan ve böylece gören gaybten ahiret gününde biiznillah görecektir.
İsra suresinde kaldığımız yerden böylece devam ediyoruz. elli üçüncü ayette kalmıştık. Bismillahirrahmanirrahim. elli üçüncü ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Gelelim oraya. Ve kul. De ki ibadi. O kullarıma de ki ibadi kullarıma. Yegululleti hiye ahsenu. Konuşurken ahsen olarak güzel bir şekilde konuşun. Boş konuşmayın. İnsanları tiksindirici şekilde, iğrenç bir şekilde, kötü bir şekilde küfürlü konuşmayın. Açıklayacağınız zaman da anlaşılır bir şekilde, güzel bir şekilde ifade edin diyeceğinizi. En güzel konuşanlar elbette ki Allahu Teala'nın ayetlerini insanlara güzel bir şekilde konuşanlardır. Devam edelim. İnne şeytane yenze'u beynehum. O şeytan var ya şeytan yenze'u yani fit, dürtme, fitne sokar. Aranıza diyor. Aranıza fitne sokar. O yüzden dilinize çok dikkat edin. Ağzınızdan çıkacak sözlere çok dikkat edin. İnsanlara iğneleyici, alaycı, gıcık kaptıracak cinsten öylece konuşun. Birbirinize nefret edecek, ettirecek şekilde soğutacak. Hani insanlar birbirinden elektrik alırlar ya, enerji alırlar. Siz de kendinizi insanlara iyi pazarlayın. İyi bir iz bırakın. İyi bir algı bırakın. O yüzden görünüşünüz ve sözleriniz çok önemli. Bunlara dikkat edin. Bunu diyor Allah-u Teala. Eğer insanlara kötü konuşursan, aşağılayıcı, tepeden bakaraktan, Ve böylece insanlar senden nefret ederler. İtici olursun. Ve böylece kıcıklık, kargaşa, sürtüşme olur. Şeytan da zaten bunu istiyor. İnsanlar birbirlerinin arkasından konuşsunlar, dedikodu etsinler. Aşağılayıcı konuşsunlar arkalarından. Ve herkes herkesten nefret etsin. Ve böylece toplumda bir huzursuzluk, kargaşa çıksın. Bunu istiyor şeytan. Ve o şeytan var ya diyor Allah-u Teala, yine devam ediyor. İnne şeytane kâne lil insani aduven mübîne. O şeytan insanlar için apaçık bir düşman oldu. Hatırlayın, her zaman Allah-u Teala bize tarihimizi işaret ediyor. İlk insanın yaratılışını. Adem aleyhisselam yaratıldığı vakit şeytan biliyorsunuz cinlerden ve meleklerdendi. Cindi ve görevliydi yani. Meleğin kelime anlamı görevli demektir. İsyan etti. Meleklerin içinden sadece o ve böylece insana düşman oldu. İmtihan gereği Allah-u Teala onu serbest bıraktı. Bu konulara Araf suresi videolarına bakarak inceleyebilirsiniz. Şeytan bizim için apaçık bir düşman. Ve bizim düşünmeden konuşmamızı, sözlerimizi sarf etmemizi istiyor. Boş konuşun, ne konuşsanız konuşun. Ağzınıza geleni konuşun. Böyle bir şey yok. Rabbukum a'lemu bikum. Allahu Teala size alimdir. Yaptıklarınıza, konuşmalarınıza. Burada bunu anlıyoruz. O yüzden laflarınıza dikkat edin. Allahu Teala yaptıklarınızı biliyor. İ yeşe yer yerhamkum. Eğer size rahmet dilenmesini istiyorsanız ev ya da İ yeşe yuazzibkum. Eğer size rahmetin olmasını istiyorsanız o yüzden siz de merhametli olun. Sözlerinizde ince olun, zarif olun. Ama istemiyorsanız sözlerinizde kırıcı olun, kötü sözler söyleyin, şeytanın ekmeğine yağ sürün, insanlar arasında fitne fesat çıkarın ve böylece de azabı hak edin. Rahmeti isteyen merhametli olsun. Gaddar, zalim olmak isteyen de artık azabı hak ediyor. Bu iş böyle. Ve mâ erselnâke aleyhim vekîlâ. Ve Allahu Teala Muhammed Resul'e diyor. Biz seni onlara vekil olarak göndermeyecek. Vekilin kelime anlamı neydi değerli kardeşler? Yani koruyucu, vasi, muhafız, sorumlu. Biz seni onlara Koruyucu olarak, sorumlu olarak göndermedik. Herkes kendi yaptığından sual olunacak. Değerli kardeşler. Devam edelim elli beşinci ayetten. Ve Rabbuke a'lemu bimen fis semavati vel ard. Ve Rabbin ki yeryüzünde ve gökyüzünde olan ne varsa hepsini bilir. Ve lekad andolsun faddalna ba'zen nebiyyine ala ba'z. Andolsun ki biz nebilerden bazılarını bazılarına tercih ettik. Burada şu var, faddalna. Ee, ve ateyna Davud'e zebura. Ve Davud'a da Zebur'u verdik. Burada e, şunu anlayabiliriz. Allahu Teala faddalna yani faziletli kıldık. Her nebi aynı değildir. Nebi ne demekti? Seçilen demektir. Yani nübüvvet verilen, kutsallık verilen demek. Rasullük görevi verilen kimse demektir nebi. Seçilen kimse. Ve Allahu Teala burada diyor. Biz bazı nebileri bazılarına faziletli kıldık. Evet, bakıyorsunuz Muhammed Resul, Kur'an-ı Kerim inzal edildi. Edebi bir mucize. Söz, Araplarda şiir, söz önemli. Firavun hanedanı dönemine bakıyorsunuz. Onlarda büyü, sihir ve Musa Resul'de Allah'ın sihir, yani insanları etkileme mucizesi. Gerçek tabii ki, bu sihir değil. Siz sihir yapıyorsunuz, insanları aldatıyorsunuz. Ancak Allahu Teala Musa Resul'e öyle bir mucize veriyor ki o hakiki olan. Musa Resul öyle etkiledi. Davud Aleyhisselam'a bakıyorsunuz, Süleyman Aleyhisselam'a, onlar da rüzgarları kontrol ettiler. Cinlerle irtibata geçtiler. Kuşların, hayvanların dillerinden anlamış oldular. Şeytanları çalıştırdılar. Hepsinin belirli bir fazileti vardı. İşte söz konusunda Muhammed Resul işte Davud Resul'den daha iyi. Davud Resul demiri işleme konusunda, Süleyman Resul cinlerle irtibata geçme konusunda, Musa Resul İnsanları etkileme konusunda İsa Resul Allah'ın dilemesiyle diriltti biliyorsunuz. Yani her Resulün bir e, Nebinin bir özelliği var. Bu anlamda yani bu. Yoksa şu anlamda değil. Kulluk ve makam açısından değil. Allah-u Teala hepsini farklı bir şekilde yarattı. Evet değerli kardeşler. Nebi kelimesinin anlamını tekrar burada açıklayalım. Resul neydi, Nebi neydi? Resul, irsal eden demektir, tebliğ eden. Nebi ise seçilen demektir. İbrahim bir nebiydi. Allahu Teala onu seçti. Resul ise insanlara tebliğ et demektir. Muhammed Resul, fark ettiyseniz bir nebiydi. Allahu Teala onu seçti. Yani ben seni insanlar arasında seçiyorum. Bu seçim nebi oluyor. Ve kendisine kitap veriliyor ve bunu yaşıyor. Hikmet, kitap. Onu yaşıyor, insanlara örnek oluyor. Bunu yaparken de görevi de var. Bu görevi Rasullük, tebliğ etmek. Allah'ın kendilerine verdiği o vahyi insanlara yaymak, anlatmak, yaşamak. Seçilmek nübüvvet oluyor, çalışmak da Rasullük oluyor. Evet, böylece bugünkü e, ayetleri de tamamlamış olduk. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.